Merhaba, hayırlı akşamlar. Hoş geldin Yusuf Ateş. Aleykümselam. Evet, yayınımız başladı arkadaşlar. Sorumuz da ekranda. Matematik, ilk sorumuz matematikten başlıyor. Arkadaşlar da geldikçe başlayacağız. Yusuf bekle. Arkadaşlar da gelsin biraz. Bir on kişi olalım. Ondan sonra cevapları alalım. Şimdi bekleyelim bir yayınımıza gelsin arkadaşlar. Ondan sonra başlayacağız. Ne yapıyorsun Yusuf? Nasılsın? Abla bu kötü tahtaya yazsaydın daha iyiydi. Ya yazmak biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yusuf böyle daha iyi bence. Ay, tahtaya yazınca çocuklar da durmuyor ya. Gelip tahtaya yazmak istiyorlar. Bir şeyler yapıyor. Geçen sefer yaptık, tahtayı düşürdüler. Bir şeyler bir şeyler oldu. Toplayamadım ondan sonra da. Yazım da çok güzel değil. Güzel yazamıyorum ben. Bu şekilde daha güzel. Evet, evet. Yayın açıkta kalsın, bu şekilde dursun. Yusuf ben gidiyorum. Sen gelenlerle ilgilenirsin. Geleceğim ben.
Ben geldim. Hoş geldiniz arkadaşlar yayınımıza. Evet arkadaşlar, ekranda sorumuz var. Matematik sorusu soruyoruz ve cevapları kaç kişi biliyoruz? Bakalım cevapları alacağız. Urfalıyım ben Yusuf. Hoş geldiniz yeni gelenler. Evet arkadaşlar. Yusuf yirmi sekiz diyor. Bakalım kimler bu cevabı doğru bilecek arkadaşlar. <coughs> Hoş geldiniz. Arkadaşlar ekrana bir çift tıklayabilir miyiz? Bir beğeni yapalım önce. Bir beğeni yapalım. Ondan sonra sorularımızı cevaplayalım. Cevaplarımızı yorumlara yazalım. Matematik sorumuz var arkadaşlar. Şu an pek anlatmama gerek yok. Biliyorsunuzdur kesin. Teşekkür ederim Manifest. Hoş geldin. Birebir. Merhaba. Kim benimle arkadaş olmak ister? Aa. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Manifest isim neydi? Evet Yusuf, yirmi sekiz dedin. Bakalım başka cevaplar da alalım. İsmail, portakalı nasıl bileceğiz? Portakal zaten burada. Bu da aynı şekilde. Bu da portakal arkadaşlar. Ha, merhaba. Ben de merhaba diyorum. İsmim Eva. Hoş geldin Evacığım. Arkadaşlar ekranda matematik sorumuz var. Matematik sorumuza bakalım kimler doğru cevapları verecek. Yayına gelen arkadaşlar önce bir kanalımıza abone olalım. Ondan sonra ekrana bir çift tıklayalım, bir beğeni yapalım. Sonra sorularımızı cevaplayalım.
Evet arkadaşlar. Çok mu zor geldi acaba? Kimse bir şey yazmadı. Ekrana bir çift tıklayabilir miyiz arkadaşlar? Bir ekrana çift tıklayalım. Bir like tuşuna bir basalım. Ondan sonra bir abone de olalım kanalımıza. Sorumuzun cevabını hadi yazalım. <clears throat> Soru ekranda, matematik sorusu. Çoğu kişinin sevmediği bir şey ama bence bu kadar zor değil yani. Değil mi? Çok zor değil çünkü. Hoş geldin Çavuş yirmi üç yazmışsın. yirmi üç mü acaba? İsmail hoş geldin, yirmi üç demiş. Hoş geldin Murat. Aleykümselam. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Amin hepimizin inşallah. Ee, like bana. Teşekkürler. Arkadaşlar yirmi kişiyiz. Ekrana çift tıklayabilir miyiz? Bu akşam soru yaptık arkadaşlar. Soru hazırladık. Ekranda matematik sorumuz var. Görsel olarak koydum. Gördüğünüz gibi elma, portakal ve karpuz dilimimiz var. Elmalar, üç elmamız var. Karşısına dokuz yazılmış. Yani bunların her birinin kaç puan olduğunu anlamışsınızdır zaten. Evet, like atalım arkadaşlar. on beş kişiyiz. Ekrana çift tıklayabilir miyiz? Bir like tuşuna basalım arkadaşlar. Bir de yorumlara cevapları yazalım. on beş kişi cevap vermediğine göre demek ki soru size çok zor geldi. Zaten arkadaşlar toplama işlemi zaten sadece şurada bir çarpma işlemi oluyor. Evet, Yusuf yirmi üç dedi. Bakalım kimler doğru cevapları verecek bize. Hoş geldiniz. Çavuş ve Yusuf yirmi üç dedi.
Öyle öneriniz varsa yorumlarda buluşalım. Evet arkadaşlar. Ekrana bir çift tıklayabilir miyiz arkadaşlar? Like tuşuna bir basalım. Kanala abone olalım. Ondan sonra sorularımız daha var. Önce matematikten başlamak istedim. <clears throat>
Abi senin tabletin var mı?
Yusuf anladım. Yusuf yirmi üç diyorsun. Sizin için yorumlarınız bizim için ehemmiyeti. Teşekkürler. Sağ olasınız. Hadi arkadaşlar. Hadi çok zor olmaması lazım. Cevapları yorumlara yazabilir miyiz? Hadi cevapları bekliyorum. Sadece iki üç kişi cevapladı.
Abi bu oldu mu?
<coughs> Like e, arkadaşlar on tane like gelirse cevaplayacağız. Like tuşuna bir basalım. Bir on tane beğenimiz olsun. Ondan sonra cevap vereceğiz. Çaylar bedava. Teşekkürler. <clears throat> Bence çok zor geldi bu soru arkadaşlar. Yusuf nasıl yirmi üç yaptın? Bize anlatır mısın? İşlemi de bir anlat. Bakalım nasıl yaptın? İşlemi de yazarsan yorumuna neyi neyle topladın, ne yaptın? Abla ilk önce elmayı Aa, ne diyor? Abla ilk önce elmayı üçe böldüm. Bu şekilde elmayı buldum. Sonra sekizden elmayı çıkardım. Portakalı buldum.
Sonunda nereye çıkardı? Çıkarma işlemi yok ki Yusuf. Çıkartma işlemi yok ki. Tekrardan dene. Gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranda matematik sorumuz var arkadaşlar. Ç- arkadaşlar çıkartma işlemi yok. Toplama ve çarpma var Yusuf. Sonra elmayla topladım. Yusuf tekrardan yap. Bir daha yap Yusuf.
Bak benim babaanne.
Hadi bakalım arkadaşlar. Cevabı bulalım. yirmi üç demiş arkadaşlar. Yok mu bunu cevaplayacak kişi? Detaylı bir şekilde anlatacak kimse yok mu arkadaşlar? Hadi bakalım. <clears throat> Dilşah hoş geldin. yirmi üç demişsin. on dört tablo demiş editör. <clears throat>
Çekinme yarım bana gel, bana gel.